Bilim ve Felsefe dizisinin beşincisinde bugün estetik konusunu konuşacağız. Estetik bildiğiniz gibi felsefenin bir dalıdır. En eski dönemlerden beri filozoflar estetikle ilgilenmişlerdir. Bizim güzellik dediğimiz şey aslında kişisel bir tercih meselesidir. Yani birinin güzel dediğine öbürü güzel demeyebilir, hatta çirkin bile diyebilir. Ama estetik öyle bir şey değil. Estetik evrensel güzelliktir. Acaba evrensel güzellik var mıdır ve böyle bir şeyden söz edilebilir mi? Ben size bunun evrensel güzelliğin doğada olduğunu söyleyeceğim. Ve doğadaki evrensel güzellikten, yani estetikten bugün söz edeceğim. Şimdi doğada nasıl bir güzellik var? Doğada bu güzelliği ilk önce, daha doğrusu estetiği diyelim, ilk önce ortaya atmış olan ve bu konuda yazmış ve düşünmüş olan düşünür Platon'dur. Eski kadim dönemlerde yaşamış olan Yunan filozofu Platon, yani Eflatun. Kendisi mesela çok yüzlülerden doğadaki olaylarla ve nesnelerle ilişki kurmuştur. Mesela ateş için piramit gibidir demiştir. Su için 20 yüzlü, toprak için 6 yüzlü ve hava için de 8 yüzlü çokgenlerden söz etmiştir. Çok yüzlü, üç boyutlu cisimlerden. Tabii ne oluyor? Bunların içinde bir simetri var. Yani bir bakışıklık var. Siz bunun belli bir açıyla çevirdiğinizde aynı görüntü karşınıza çıkar. İşte bu bakışıklık estetiğin kökeninde bulunur. Yani esasında estetik ile simetri çok yakından ilişkilidir. Doğadaki simetriyi de ilk olarak görebilmek için, yani doğadaki simetrinin kökenini matematiksel ve bilimsel bir şekilde yorumlayıp açıklayabilmek için Leonardo Pizarro'dan söz edeceğim. Leonardo Pizarro'nun diğer adı Fibonacci'dir. Ve Fibonacci 1170 ile 1250 yılları arasında yaşamıştır. Kendisi matematik öğrenmiştir. Mısır'a gitmiştir ve Mısır'da matematiği Avrupa'ya, İtalya'ya getiren kişidir. Kendisi bir dizi oluşturmuştur. Bu dizi gördüğünüz gibi iki tane birle başlar. 1 ile 1'i toplayarak 2 elde edilir. Sonra 1 ile 2'yi, yani son iki sayıyı toplayarak yeni bir sayı, son iki sayıyı toplayarak yeni bir sayı. Yani Fibonacci'nin n sayısını, n'ninci sayısını bulabilmek için n eksi 1 ile n eksi 2'yi toplamak gerekir. Burada gördüğünüz gibi dizi nasıl gidiyor? 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34 gibi devam ediyor. İşte bu dizi sonsuza kadar aynen hiç bitmeden devam eder. Doğada işte bu diziyle ilgili güzellik ve estetik vardır ve ben bunu size anlatacağım.
Şimdi ilk dizinin sayısı 1 birden sonra karşımıza çıkan sayı 2'dir. Ve 2 doğada var. Nerede var? Eğrelti otlarında var. Eğrelti otları bundan aşağı yukarı 400 milyon yıl önce doğada ilk ortaya çıkmış olan bitkilerdir. İlk bitkiler eğrelti otlarıdır. Ve eğrelti otlarının yapraklarını burada gördüğünüz gibi karşılıklı iki yapraktan oluşur. Yani hep ikili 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 devam eder. Ve bu Fibonacci dizisinin ilk sayısıdır. 1 artı 1'den sonra 2 ortaya çıktığından ilk sayı Fibonacci. Yani Fibonacci'nin dizisi ilerledikçe evrim de ilerliyor. Yani Fibonacci dizisiyle evrim arasında da yakın bir ilişki var. Şimdi 1 ile 1'i gördük. 2'ye gelince 2'den sonra 2 ile 1'in toplamı 3 değil mi? Bu 3'ün de doğada birçok yaprakta ortaya çıktığını görüyoruz. Mesela 3 yapraklı yoncalar var. Bildiğiniz gibi 4 yapraklı yonca milyonda bir, çok zor bulunan bir şey. Fakat 3 yapraklı yoncalar doğada pek çok. Demek ki bu eğrelti otlarından sonra doğada en çok yaygın olarak bulunan ve en eski bitkilerden biri olan da işte bu yoncadır. Burada gördüğünüz gibi 3 yapraklı yoncalara örnek gösteriyorum size. Sonra 5 yapraklı çiçekler gelir değil mi? Şimdi Fibonacci dizisi nasıl gidiyor? 2, 3, 5 diye. 5 yapraklı örnek olarak burada birkaç çiçek gösteriyorum. Bir de 5 uçlu deniz yıldızından söz ediyorum. Deniz yıldızıyla 5 yapraklı çiçekler arasındaki ilişki nereden geliyor derseniz, deniz yıldızı da denizde bulunan en eski, en eski canlılardan bir tanesidir. Balıklardan çok daha önce var olmuştur. Demek ki evrim şöyle gidiyor. Önce ikili nesneler, canlılar ortaya çıkmış ki bunlar bitkiler. Sonra üçlü, sonra da beşli. Ve bu gittikçe artıyor. Sonra sekizliler geliyor. Şimdi mesela beşlilerden burada birkaç örnek gösteriyorum. Ve sekizliye gelince yine 8 yapraklı çiçekler var. Çiçekler hep güzellik değil midir? Hep estetik değil midir? Çiçeğe çirkin diyen bir insan duymadım bugüne kadar. Demek ki çiçeğin evrensel güzelliği Fibonacci dizisinden kaynaklanıyor. Ve Fibonacci dizisi evrimin kökeninde bulunuyor. Demek ki doğa matematiksel bir gelişim içinde, adeta bir basit bir sistem içinde çok daha karmaşık şeyler üretebilen bir matematiksel yapı içeriyor doğa. Ve işte burada 8 yaprakları görüyorsunuz. Sonra ne geliyor? Mesela kozalak. Bildiğimiz çam kozalağının da 3, 5, 8 diye gelişen böyle parçaları var. Ve bu adeta artıyor. Yani 3, 5, 8, 13 şeklinde devam eder. Yani Fibonacci dizisinin bütün ilk 5 sayısını bir kozalakta görmek mümkün.
Fibonacci sayısının bir limiti yoktur. Devam eder ve sonsuza kadar devam eder. Eğer Fibonacci dizisinde iki tane ardışık sayıyı birbirine bölerseniz karşımıza bir oran çıkar. Bu orana altın oran denmiştir. Fakat altın oran sonsuza kadar basamakları olan irrasyonel bir sayıdır. Yani aslında irrasyonel sayı ne demektir? İki tane tam sayının bölümü olarak tanımlanamaz, açıklanamaz. Ve dolayısıyla bu rakam, bu sayı, bu altın oran 1.618034 limitine doğru yaklaşır. Ve bu limit mesela 13 bölü 8 1.625 yapar. 89 bölü 25 1.618, 616 ve 18 yapar. Ve böylece devam eder. Mesela 10.946 sayısı, o da bir Fibonacci sayısıdır. Ondan bir önceki 6765. Bu ikisini birbirine oranlarsanız 1,618 033 99 çıkıyor karşımıza. Yani adeta 618 034 limitine yaklaşıyor. Ama buna nasıl yaklaşıyor? Buna asemptotik olarak yaklaşıyor. Asemptotik olarak yaklaşmak ne demektir? Asla birebir uyuşmaz, asla onun tam rakamına varmaz fakat ona çok yaklaşır. İşte size burada grafiğini de gösteriyorum. Sayılar arttıkça ve her adımda gittikçe bu 1.618 sayısına yaklaşıyor. Yani altın orana yaklaşıyor. Altın oran idealdir. İdeal güzelliğin sayısıdır. Ve ideal güzelliği ancak ideal olduğu için yaklaşılamaz ama yaklaşılır ama ulaşılamaz. İdeal güzelliğe, bakın bu önemli bir ifade değil mi? Yani ideal güzelliğe yaklaşılır ama ulaşılamaz. Tamam. İşte 618 034 sayısı da ideal güzelliğin sayısıdır. Bu altın orandır ve buna yaklaşılabilir. Altın oran, mesela bir doğru parçasını altın orana göre bölmek istersek şöyle bir şey yapmamız lazım. İki parçaya ayıracağız. A ve B diyelim bu parçaları. Bunlardan toplam olan A ve B uzunluğundaki A artı B uzunluğundaki parçayı A oranına bölersek bunun A ile B arasındaki orana eşit olması gerekir. Burada size gösteriyorum. Ve bunu yaptığınız vakit işte böyle iki tane birbirinden uzunlukları farklı olan iki parça karşımıza çıkıyor. Şimdi bunların bu Fibonacci dizisindeki sayıları birer kare olarak yan yana dizecek olursak karşımıza bir spiral çıkıyor. İşte bu spiralde doğada çok karşımıza çıkan bir görüntüdür. Ve bu altın oranla doğrudan ilişkilidir. Şimdi bu resimde gördüğünüz gibi Mesela deniz yıldızları, deniz minareleri, kozalak, ondan sonra nautilus, salyangoz ve bazı fosiller ve çiçekler ve ayçiçeği, hepsi bunlar altın oran içerirler ve hepsinde bunların spiral bir yapı vardır. İşte burada ayçiçeğini görüyorsunuz. Ayçiçeğinin iki tane birbirine zıt yönde dönen iki spirali vardır. Bunlardan biri 21, biri 34 adet spiralden oluşuyor ve bunlar iki tane ardışık Fibonacci sayısıdır. 21 ile 34 ardışık iki Fibonacci sayısıdır ve burada sağda bir ayçiçeğinin resmini görüyorsunuz. Demek ki ayçiçeğinde de altın oran var ve makro dünyada da altın oran var. Sadece dünyamızdaki çiçeklerde değil. Mesela gök adasının kollarına baktığınızda spiraller var. Orada da altın oranı bulabiliriz. Nitekim bir gökyüzünde oluşan hortum, büyük bir fırtınanın böyle dönen hortumlarında da aynı spiralleri ve aynı altın oranı bulmak mümkün. Şimdi ayrıca bu altın oranı bizim insanlarımız, yani insanlık zamanında değişik değişik şekillerde kullanmış. Mesela eski Mısır'da Kufu ehramında altın oran var. Burada size gösterdiğim gibi mesela bir kenarının kare olan tabanın yarısını alırsanız ve bunun yandaki bir yüzeyin tepeyle olan bir birleşimine oranını alırsanız karşımıza çıkacak olan 1.618034, yani altın oran çıkıyor karşımıza. Demek ki eski Mısır belki bilerek belki de bilmeyerek sırf güzellik olsun diye sırf estetik duygusundan hareket ederek altın oranı ehrama katmışlar. Onun içinde onu işaretlemişler, bulundurmuşlar. Bu da tabii çok şaşırtıcı bir şey yani, değil mi? Çünkü eski Mısır'da altın oran ne kadar biliniyordu ve bunu bilerek mi yaptılar yoksa tesadüfle mi? Bana göre bunu estetik duygusuyla yaptılar. Nitekim insan yüzünde de estetik vardır. Zaten bugün modern dünyada estetik deyince güzel kadın yüzü akla geliyor. İşte kadın yüzünde de, güzel estetik kadın yüzünde de bir altın oran bulunmaktadır ki biz bu resimde gördüğünüz gibi 8 ile 13 sayılarını gözle burun arasında görebilmekteyiz. Şimdi insanlar daima simetrik bakışıklı şeylerden hoşlanmışlardır ve estetik dediğimiz şey işte bu simetri içeren görüntüler ve yapılardır. Mesela gökten inen kar tanesini düşünün. Kar tanesi de yine bir kendine göre bakışıklık içerir. Altı kolludur ve işte her biri 60 dereceyle birbirinden ayrılan kollar bunlar. Yani 60 derecelik dönüşler yaparsanız yine karşınıza aynı şekil karşınıza çıkacaktır. Ve burada da işte 5 yapraklı bir çiçeği ve bir insan yüzünün estetik olarak görüntüsünü görüyorsunuz.
Aynı zamanda mimaride, modern mimaride estetik olarak yapılan mimarilerde altın oran var. Mesela Notre Dame Kilisesi'nde bir bakışıklık var. Sağ ve sol bakışıklığı ve nitekim Süleymaniye Camii'nde de bu bakışıklık var. Demek ki bir şey eğer sağ ve sol bakışıklığı simetrisi varsa o da estetikle çok yakından ilişkilidir. İnsan yüzü eğer birbiriyle sağ ve sol birbirine tamamen benziyorsa ve hiçbir fark yoksa, yani tam bakışıklıysa biz ona güzel bir yüz diyoruz. Nitekim bu simetriyi, yani bakışıklığı bilimde de bulup çıkarmış olan bir bilim adamı var. Bunun adı Paul Dirac, İngiliz. Kendisi 1902 ile 1984 yılları arasında yaşamış ve elektronun karşıtı olan, aynı kütleli fakat farklı yüklü olan bir parçacığı sırf simetrik denklemlerden ortaya çıkarmıştır. Paul Dirac 1932 yılında Carl Anderson bu pozitron adını verdiği bu parçacığa Carl Anderson 1932 yılında deneysel olarak kanıtlamış, ortaya çıkarmıştır. Ve nitekim bu buluşundan dolayı da 1933 yılında Paul Dirac Nobel ödülünü almıştır. Size burada son olarak elektron-pozitron çiftinden söz ediyorum. İşte elektron-pozitron çiftinin laboratuvarda çekilmiş fotoğrafını bu kırmızı okun ucunda birdenbire ortaya çıkışını görüyorsunuz. Demek ki sonuç olarak şunu söyleyebilirim. Evrensel güzelliğin ölçütü düzen, simetri, bakışıklıktır ve harmonidir. Müzikte harmoni, mimaride bakışıklık, simetri ve doğada da bu simetriyi bol bol görebilmekteyiz. İşte burada şunu söyleyebiliriz. Doğanın güzelliği matematiksel bir denge, matematiksel bir harmoni, matematiksel bir güzellik içeriyor. Ve matematiğin güzelliğini de hem doğada hem insanda hem de evrende büyük yapılarda görebilmekteyiz. YouTube sitesinde benim adıma birçok video var. Bunları eğer Haluk Berkmen yazıp da YouTube'a girerseniz orada hem bilim felsefeyle ilgili hem de diğer kadim Türk kültürüyle ilgili, dillerle ilgili, tarihle ilgili birçok videolarımı göreceksiniz. Teşekkür ederim.